Öncelikle neden ilişkilere ihtiyaç duyuyoruz? Neden yakın bir duygusal ilişkiye ihtiyaç duyuyoruz? Oradan başlayabiliriz. Aslında insan ilişki içinde var olabilen bir canlı. Biz kendimizi ilişki içinde tanımlıyoruz. İlişki içinde e, kendi kişiliğimizi inşa ediyoruz. Dolayısıyla doğduğumuz andan itibaren ilişkilere ihtiyaç duyuyoruz. Yakın ilişkilere ihtiyaç duyuyoruz. Bu ilk başta bakım verenlerimizle kurduğumuz ilişkiyle başlıyor. Ve bu ilişkide belli ihtiyaçlarımız karşılandığı ölçüde kendi, kendimizin dünyadaki varoluşunu onaylamış oluyoruz, onamış oluyoruz ve hayatımızı daha sağlıklı bir biçimde sürdürebiliyoruz. Büyüdüğümüz zaman, yetişkin olduğumuz zaman bu ebeveynlerden almaya çalıştığımız ilişkisel ihtiyaçları yakın arkadaşlık ilişkilerinden ve e, partner ilişkilerinden alıyoruz. Yakın duygusal ilişkilerden alıyoruz. E, doğuştan gelen bu ilişkisel ihtiyaçları sekiz başlık altında aslında toplamamız mümkün. Bunlar integratif psikoterapinin ilişkisel ihtiyaçlar e, başlığının aslında konuları. İntegratif psikoterapinin söylemiş olduğu ihtiyaçlar. En önemlisi biz doğarken aslında bir güvenlik ihtiyacıyla doğuyoruz. İlişki içinde güvende olmak, karşımızdaki kişinin de bizim iyiliğimizi gözettiğini bilmeye ihtiyaç duyuyoruz. Bu bir güvenlik ihtiyacı. Biz bir e, küçük çocukken nasıl bu güvenlik ihtiyacını hissediyorsak, büyüdüğümüzde yakın duygusal ilişkilerde de aynı güvenlik ihtiyacını karşılanmasını istiyoruz. Önemsendiğimizi, duygularımızın, düşüncelerimizin, planlarımızın karşımızdaki kişi tarafından onaylandığını bilmeye ihtiyaç duyuyoruz. Bu çocukken du- duyduğumuz bir ihtiyaç olmaktan yetişkinlikte daha farklı bir yola evriliyor ve karşımızdaki insanın bizi önemsediğini ve bizi e, onayladığını, duygularımızı, düşüncelerimizi, ihtiyaçlarımızı onayladığını bilmeye ihtiyaç duyuyoruz. Bu olduğu zaman kendimizi rahat ve özgür hissediyoruz. Küçükken e, bizi e, koruyacak, bize destek olacak, bize rehberlik edecek bir yetişkine ihtiyaç duyarız. E, yetişkinlikte de bu güvenebileceğimiz birinin mevcudiyetine olan ihtiyaç şeklinde evrilir. Yani yetişkin ilişkisinde de, yetişkinlerin yaşamış olduğu duygusal partner ilişkisinde de karşımızdaki kişinin bize cesaret vermesine, bizi desteklemesine ihtiyaç duyarız. Paylaşılmış ortak deneyimlere sahip olma yine e, ilişkisel ihtiyaçların bir tanesi. Çocuk bunu kendisiyle aynı yoldan geçen yetişkinler tarafından onunla oyun oynanması olarak karşılarken yetişkinlerde bu ortak deneyimler yaşamak, ortak bir şeyleri paylaşma ihtiyacı olarak kendini gösterir. İlişkide yine kendimizi tanımlamaya ihtiyaç duyuyoruz. E, ilişki içinde çünkü kendimizi tanımlayabiliyoruz. İlişki içinde sadece ilişkisel anlamda değil, tüm e, dış dünyayla olan ilişkimiz anlamında da kendimizi tanımlıyoruz. Yani aslında bazen ilişkide kendimize bir başkasının gözünden bakmaya ihtiyaç duyuyoruz. Bu çocukluktaki ihtiyaç da yine diğerleri gibi yetişkinlikteki bir ihtiyaca evrilmiş oluyor. Karşımızdaki insan üzerinde bir etkimiz olduğunu bilmeye ihtiyaç duyuyoruz. Etki yaratmaya ihtiyaç duyuyoruz.
Her zaman teması başlatan kişi olmak istemiyoruz. Bazen teması karşımızdaki kişi başlatsın, iletişimi karşıdaki kişi başlatsın istiyoruz. Ee, ve minnettarlık ve sevgi duygumuzu ifade etmek de yine bizim için ilişkisel bir ihtiyaç. Bu ihtiyaçlar biz e, çocukken ebeveynlerimiz tarafından ya tamamen karşılanıyor, ya tamamen karşılanmıyor ya da kısmen karşılanıp kısmen karşılanmıyor. Yetişkin ilişkilerinde de biz aslında eğer tamamen karşılandıysa bunu tekrar etme, eğer tamamen karşılanmadıysa, kısmen karşılandıysa ya da hiç karşılanmadıysa eksiklikleri tamamlama ihtiyacı duyuyoruz. Yani çocuklukta eksik bırakılan ilişkisel ihtiyaçlarımızı yetişkinlikte tamamlama arzusunu yaşıyoruz. Yetişkinlikte bu karşılanmamış ya da yeterince karşılanamamış ilişkisel ihtiyaçları karşılamanın e, bildiğimiz iki yolu var. Bir, yakın ilişkiler kurmak. Bu başlangıçta tabii en önemlisi duygusal ilişkiler, partner ilişkisi. Bir diğeri de terapi ilişkisi. Kişiler e, terapistleriyle kurmuş oldukları ilişkilerde de bu ihtiyaçlarını karşılıyorlar ama bunun en doğal, en spontan karşılanma yolu aslında romantik ilişkiler. E, her şeyin başlangıcı aslında çekim. Biz nasıl bir e, çekimle ilişkiyi başlatıyoruz? Aslında e, bir odaya girdiğimizde karşımızda belki ilgi duyabileceğimiz yüz tane insan varken biz bir insan e, görüyoruz. Bir insana çekim farklı kılan bir şeyler var. E, bu genelde çocukluk örüntülerin tekrarı ya da çocukluk örüntülerini e, düzenleme ihtiyacı olabiliyor. E, bazen aynı ilişkiyi kurarken, e, bazen de e, benzer orada yaşamış olduğumuz duygular anlamında bizimle benzer olan kişilere çekim duyuyoruz. Bu çekim e, neden aynı şeyi tekrar etme ihtiyacı duyuyoruz? Neden o örüntüleri tekrar etme ihtiyacı duyuyoruz? Çünkü çocuklukta o onaramadığımız, maruz kaldığımız e, sorunu tekrardan yaşayıp aynı döngü içerisinde o sorunu aslında çözmeye çalışıyoruz. Eğer e, ilişki içerisinde bu çekimi yaşadığımız e, nokta bizim bu geçmişte karşılanmayan ya da geçmişte içinde sıkıştığımız örüntüleri tekrar etmekse, o zaman ilişkiler genelde daha sağlıksız bir rutine evriliyor. Çünkü orada aslında ne karşımızdaki insan bizim ebeveynimiz, ne biz artık o çocuğuz. Dolayısıyla aynı örüntüyü tekrar ettiğimiz ilişkiler içerisinde çok sağlıklı ilişkiler inşa etmeme olanağın olasılığımız daha yüksek. Dolayısıyla biz başlangıçtaki çekimin biraz daha e, zamanla oluşmasını bekliyoruz. Yani başlangıçtaki o güçlü çekim ne, ne kadar şarkılarda, edebiyatta hep e, aşk olarak isimlendirilmiş olsa da ne kadar o çekimin yoğunluğu başlangıçta ilk görüşte aşk olarak tanımlansa da aslında bu tarz iletişimlerin biraz daha sıkıntılı ilişkilere evrildiğini söyleyebiliriz. E, bu örüntüleri tekrar etmek derken neden bahsediyoruz? E, şöyle, eğer diyelim ki e, bağımlı ebeveynlere sahipsek, tıpkı ebeveynlerimiz gibi bağımlı bireylere çekim duyabiliriz. Bazen e, birebir aynısı olmaz ama benzer bir duygu yaşayabiliriz. İşte diyelim ki e, ebeveynlerimizden birine bağımlı, biz bağımlı bir eş bulmama konusunda bilinç düzeyinde bir karar aldık. Bağımlı bir eş bulmuyoruz o noktada ama şöyle bir eş bulabiliyoruz mesela. İşte e, parayla ilişkisi olumsuz, olumsuz parayla ilişkisi sebebiyle bize sonuçta hep e, ailemizi, ilişkimizi sıkıntıya sokan, işte borç aldığında borçlarını geri ödemeyen bir partner buluyoruz mesela. Aslında sonunda bakıyoruz ki tıpkı o bağımlı ebeveynlerde yaşadığımız utanç duygusu neyse o parayla ilişkisi bakımından yine bizi utandıran bir partner bulduğumuz için o utançta aynı döngünün içine dönmüş oluyoruz. Yani orada birebir aynı şeyleri yaşamasına gerek yok. Bunu bir koku gibi düşünebilirsiniz. Bazen bilinçli olarak ebeveynlerimize benzer kişileri seçmemeye çalışsak da bazen e, bize tanıdık gelen, aşina gelen o kokuyu alırız ve o kokudan sonra aslında o e, ilişkiyi başlattığımızda sorunlu bir e, gidişata evrilebilir bu ilişki. E, şema terapistleri bunu şema kimyası olarak adlandırıyorlar. Yani ilk başlangıçta bize çocukluk örüntülerimizi aynen yaşatacak, bizi e, zor e, durumlara sokabilecek, çocukken yaşadığımız, içinde e, kapana kısılmış hissettiğimiz ilişkileri tekrar tekrar e, yaşatmaya meyilli kişileri gördüğümüz zaman o kokuyu alıyoruz ve aslında bir e, yoğun çekim hissediyoruz. Bu yoğun çekim şema kimyası olarak adlandırılıyor ama yetişkinlerin ilişkisinde, daha sağlıklı ilişkilerde genelde böyle bir yoğun çekimle başlamıyor ilişkiler. Böyle örüntülerin tekrarlanmadığı ilişkilerde daha ortalama düzey bir çekimle başlıyor ve kişiler birbirlerini tanıdıkça bu çekimin düzeyi artıyor. Geçirilen zaman, paylaşılan şeyler arttıkça çekim de zamanla beraber artıyor. Aslında daha e, sağlıklı ilişkiler, daha yakın olabilen, bizim ilişkisel ihtiyaçlarımızı karşılayabilen ilişkiler bu ortalama çekim düzeyinde başlayan ilişkiler genelde. Kaybedenler Kulübü, Kulübü filmini izleyenler hatırlayacaktır. Hani çok güzel, çok e, hayata dair nokta atışı tespitleri olabilen bir film. E, orada yine e, bununla alakalı olup sonra senden o özellikleri almaya kalkıyorlar. Bu çok doğru bir tespit ama eksik bir tespit. Bunu sadece kadınlar değil, erkekler de yapıyorlar. Biz genelde başlangıçta çok yoğun e, çekim hissettiğimiz o dönemde e, bize çekici gelen, hoşumuza giden, o karşımızdaki kişiyi diğerlerinden daha farklı gördüğümüz özellikleri daha sonra daha farklı anlamlar atfedip aslında ilişkide bizim sorunumuz olan özellikler olarak bakıyoruz. Peki neden başta çekildiğimiz bu özellikler sonrasında bizim için sorun oluyor? Bu aslında bir bakış açısı meselesi. Genelde çift terapilerinde kişilere sorduğumuzda işte ilk e, sizi ne çekti, karşınızdaki kişiyi diğerlerinden farklı yapan ilk neydi dediğimizde Aslında sorun olarak getirdiklerinin bir de benzeri, bir değişiği olduğunu görüyoruz. İşte kadın geliyor diyor ki işte eşim inanılmaz rahat bir insandı. Bana da bu rahatlığıyla inanılmaz destek olurdu ilişkimizin başlangıcında. Ne kadar sorun yaşarsak yaşayalım hep e, özgüvenliydi, hep rahattı, hep e, benim de sorunları daha farklı gözle görmeme yardımcı olurdu. Panik yapmazdı. Ben çok kaygılı, çok panik bir insanım. Bana onun rahatlığı çok iyi gelirdi. Peki çok güzel. Şu anki sorunumuz ne? Eşim aşırı rahat ve çok sorumsuz. Bu sorumsuzluk beni artık çok yormaya başladı der mesela. Aslında bakacak olursanız ilk başta söylediği şeyle sonraki söylediği şey arasında kadının bir farkı yok. Aynı şeyi söylüyor ama artık bakış açısı farklı. Bu özellikle yaşamaya başladıkça tetiklenen geçmiş örüntüleri var. Kendisinde rahatsızlık uyandıran başka duyguları tetikliyor bu davranış tekrar tekrar görmeye başladığında. Ve artık bu davranışa yönelik bakış açısı değişmeye başlıyor. Ya da adama soruyoruz mesela, sizi ilk çeken özellik neydi? İlk nesi hoşunuza gitmişti e, eşinizin sizin? Ya eşim inanılmaz becerikli bir insandı. İşte ilk bakışta benim dikkatimi o çekti. İşte aynı anda restoranda oturuyorduk. Bana işte seçeceğim yemek konusunda yardım ediyordu. Aynı anda işte arkadaşının bekarlığa vedasını organize edip yeğenine doğum günü hediyesi alıp ofisten gelen telefonlara cevap verebilirdi. Her şeyi aynı anda çok rahat, çok becerikli bir şekilde yapardı ve bende hayranlık uyandırırdı bu diyor. Şu an neden rahatsız oluyorsunuz? İşte eşim aşırı kontrolcü. Tıpkı annem gibi her şeyi kontrol etmek istiyor. Benim zamanımı da planlamak istiyor. Ben çok yorulmaya başladım artık. Şimdi baktığımızda ilk baştaki özellikle son söyledikleri özellik arasında çok büyük bir fark yok. Ama gitgide e, çocukluk örüntülerinin tekrarlanmasıyla, eski duyguların tetiklenmesiyle ebeveynlerinin rahatsız olduğu özelliklerle eşleştirmeye başlıyorlar. Ve aslında o ilk yoğun çekim anı ve ilk hoşuna giden şeylere e, daha farklı bir bakış açısıyla yaklaştıkları için daha rahatsız olmaya başlıyorlar artık bu özelliklerden. İlişkinin devamında o ilk e, çekimden sonra e, ilişkiyi inşa edebilmek aslında bir bağlanma sürecini gerektiriyor. İlişkiye uyumlandığımız e, ölçüde ilişkiyi var edebiliyoruz. E, bu da bizim aslında bağlanma örüntülerimizle alakalı. Çocukluktaki bağlanma örüntülerimizi yetişkinlikte tekrar ediyoruz. Eğer kendimize yönelik algımız olumluysa, çevremizdeki, karşımızdaki kişiye de yönelik algımız olumluysa daha güvenli bir bağlanma örüntüsü gerçekleştiriyoruz ve ilişkiye de bunu yansıtıyoruz. Yani güvenli bağlanma örüntüsüne sahip kişiler ilişki başlatmakla ilgili rahat oluyorlar. İlişkiye başlamakla alakalı bir korku yaşamıyorlar. İlişkinin devamında alan paylaşımıyla alakalı bir sıkıntı yaşamıyorlar. Olur da ilişkide bir şeyler ters giderse ilişkiyi sonlandırma anlamında da sıkıntı yaşamıyorlar. Bu kişiler biraz daha e, ilişkide sağlıklı bir bağlanma kurabiliyorlar. Ama kişinin eğer Karşısındakine yönelik algısı olumlu ama kendisine yönelik algısı olumsuzsa saplantılı bir bağlanma modeli gerçekleştirmeye başlıyor. Yani ilişkiyi başlatma konusunda aşırı motive oluyor. Karşı tarafı da ilişkiye başlama konusunda manipüle etmeye çalışabiliyor. İlişkinin devamında kendine e, ait alan yaratmakta zorlanıyor. E, Karşısındakinin alanını da işgal etmeye çalışıyor. Ya da e, ayrılma noktasına gelirlerse eğer ilişkiyi bitirme konusunda çok zorluk çıkartıyor. İlişkiyi bitirme durumunda kalırsa da sonrasında derin bir depresyon, hani yasın uzatılmış hali olan artık bir depresyon yaşamaya başlıyor. Eğer hem kendisi hem de karşısındakine yönelik olumsuzsa kişinin genel olarak dünyaya bakışı daha korkulu bir bağlanma gerçekleştiriyor. İlişkiye başlamayı çok istiyor, ilişki kurmayı çok istiyor. Ama ilişki kurmayla ilgili korkular yaşamaya başlıyor. İlişkinin devamında ilişkiye bu korkular hakim olmaya başlıyor. Ve bu korkular zamanla ilişkiyi de bitirecek şekilde evrilmeye başlıyor ve artık ilişkinin sonunu aslında bu korkular getirmeye başlıyor bir noktadan sonra. Eğer kişinin kendine yönelik algısı olumlu ama karşısındakinin çevresine yönelik algısı olumsuzsa daha kayıtsız bir bağlanma gerçekleştiriyor. Yani ilişkiyi başlatma konusunda, ilişki kurmak konusunda pek motive olmuyor. İlişkiye tam olarak angaje olamıyor, bağlı, bağlılık gösteremiyor ve ilişkiyi e, daha çok bitirmeye taraftar olmaya başlıyor bir süre sonra. E, biz aslında bu bağlanma örüntülerini değiştirebiliyor muyuz? Evet, değiştirebiliyoruz. Eskiden bağlanmayla ilgili teorisyenler bize şunu söylerdi. Biz sıfır üç yaş arasında bir bağlanma modeli geliştiriyoruz ve o bağlanma modeline göre de yetişkin bağlanma örüntülerimiz oluşuyor ve bu da kolay kolay değişmiyor gibi bir şey söylüyorlardı. Şimdi biz artık bağlanma türünden, bağlanma stilinden çok bağlanma repertuarına sahip olduğumuzu ve farklı ilişkilerde, farklı ilişkisel deneyimlerle farklı bağlanmalar geliştirebileceğimizi biliyoruz. Dolayısıyla kişinin kendine ve çevresine yönelik olumlu algısını pekiştirecek yaşam deneyimleriyle, bununla ilgili e, üzerinde çalışmakla aslında daha güvenli bağlanma stilleri gerçekleştirebilmek de mümkün oluyor. E, ilişkinin kurulması ve artık e, ilişkinin üzerinde devam etmesi, ilişkiyi devam ettirme noktasında da ihtiyaç duyduğumuz en temel şey aslında karşılıklı birbirinin iyiliğini isteme hali. E, Wilhelm Schmidt'in çok güzel bununla ilgili bir sözü var. Modern koşullarda aşk iki kişinin birbirlerinin iyiliğini istemesine muhtaçtır, başka türlü yürümez. Dolayısıyla ilişkinin ilerisinde karşılaşılabilecek her sorunda aslında biz e, temel olarak hem kendimizin hem de karşımızdakinin iyiliğini gözettiğimiz ölçüde daha doğru kararlar verebiliyor, ilişkiyi daha sağlıklı, daha yaşanılır hale getirmeyi mümkün kılabiliyoruz.
Burada e, üzerinde durmak istediğim bir diğer noktada koşulsuz sevgi miti. Genelde ilişkiyle ilgili sıkıntılar yaşayan kişiler, yani ilişki kurmak ya da kurduğu ilişkiyi sürdürmekle ilgili sıkıntı yaşayan kişilerin genel olarak ihtiyaç duyduğunu ifade ettikleri şey koşulsuz sevilme ihtiyacı, koşulsuz sevme ihtiyacı. İşte ben ne yaparsam yapayım yanımda olsun, ben ne yaparsam yapayım beni sevsin. Bu aslında çok gerçekçi bir ihtiyaç değil. Çünkü koşulsuz sevgi bizim sıfır iki yaş arasında ihtiyaç duyduğumuz bir şey. Artık yetişkin sorumluluğuyla beraber, özerk olmaya başlamakla beraber biz artık koşulsuz sevgiye ihtiyaç duymuyoruz. Biz artık sevgiyi daha yaş- yeşertebileceğimiz, yaşatabileceğimiz, besleyebileceğimiz bir noktaya geliyoruz aslında iki yaşla beraber, yavaş yavaş o özerklikle beraber. Dolayısıyla gerekli ilgili ve özenli davranışları sergilemediğimiz zaman o sevginin ölmesi, o sevginin sahte olduğu, güvenilmez olduğu anlamına gelmez. Çünkü biz biliyoruz ki iki yetişkin arasında yaşanan sevgi karşılıklı ilgi ve özenle beraber beslenir aslında. Dolayısıyla o yetişkin sorumluluğunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Ama şunu mesela çok duyarız. İşte ben ne yaparsam yapayım hiç peşimden ayrılmadı. İşte ilişkiyi devam et, başlatmak için çok benim peşimde koştu. Hiç yılmadı, hiç pes etmedi. Hep benimle ilgilenmeye çalıştı, hep ilişki kurmaya çalıştı. Beni çok koşulsuz sevdi. Şimdi bu gerçekçi bir şey değil. Yani burada aslında bir sevgiden ziyade bir hırstan, bir azimden bahsediyoruz. Burada bir sevgi yok. Dolayısıyla bizim bu tarz bir sevgiye de ihtiyacımız yok bir yetişkin olarak. Ee, iki yetişkin arasındaki sevgi karşılıklı ilgi ve özenle yetişmesi gereken bir sevgidir. Kimsenin kimsenin iyi daha fazla sevme ya da koşulsuz sevme gibi bir durumu yetişkin ilişkilerinde olmaz. Bu tip bir inanç bizi love bombing dediğimiz aşk bombalaması olarak adlandırılan narsistik ve sağlıksız bir ilişki e, ağına sürükleme potansiyeline sahip. Biz böyle bir e, olumsuz ilişkinin hedefi haline geliriz eğer koşulsuz sevgi arayışı içerisinde olursak. Bu ne demek? Yani kişilerin, kişinin karşısındaki kişiyi etkilemek için, onunla ilişki kurmak için çok yoğun işte e, aşk e, gösterilerinde bulunması, kişinin peşinde koşması, onu elde etmeye çalışması, bu süreç içerisinde onu aşırı şımartması, her isteğini karşılaması. Ama genelde bu tarz ilişkiler daha sonra narsistik bir şekilde yüz seksen derece dönerler ve ilişkinin devamında o love bombing hedefi olan, yani e, hedefteki kişi tam tersine e, duygularının sömürüldüğünü, yeteri kadar ilişkide değerli olmadığını hissetmeye başlar. Hatta e, bu çok sık karşılaşılan bir şeydir. Şey dizisini izleyenler belki bilir. Kırmızı Oda dizisinde son bir e, çift girdi ve tam olarak bunu gösterdi aslında. Koşulsuz sevgi ihtiyacı ve koşulsuz sevgi ihtiyacı sonrasında ilişkideki rollerin tamamen değişmesi. Bu aslında güzel de bir örnek, orada izleyenler bilecektir. Dolayısıyla biz koşulsuz sevgi ihtiyacı hissetmiyoruz yetişkinlikte.
Ee, yavaş yavaş artık böyle ilişki ilerledikçe evlilik ya da birlikte yaşama gündeme gelebiliyor. Bu süreç içerisinde beni koruyarak biz olabilmek önemli. Bazen aynı evde yaşamasa bile kişiler kişisel alan ve kişisel zaman yaratmak konusunda sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Bu kişiler için bir problem haline gelebiliyor. Bir, kendine ait bir zaman yaratmak, kendine ait bir alan yaratmak. Gerçekten güvenli ilişkilerde, sağlıklı ilişkilerde kişiler nefes almaya ihtiyaç duyarlar. Kendilerine ait alanlara, kendilerine ait hobilere, kendilerine ait zamanları olmasına ihtiyaç duyabilirler. Ama bu gizli bir zaman olmamalı. Yani kişilerin birbirini haberdar ettiği, birbirine e, o alanı tanırken kendilerine de taraflardan biri kendi kişisel alanındayken diğerinin de kendi kişisel alanında olduğu bir örüntüye ihtiyaç duyarız biz. Ki orada biz olabilmek beni eritmesin, biz e, kendimiz de var olabilelim, bizi de var edebilelim. Bunun için aslında kişisel alan ve kişisel zaman çok önemli. İşte bazı şeylerden gönüllü feragat gerekiyor ama e, bu her zaman için şu anlama gelmiyor. Ben kendimden ödün vereyim ama karşımdaki kişi hiç ödün vermesin gibi bir şey değil. Karşılıklı gönüllü bir feragat süreci elbette ki var ilişkileri kurarken. Ama bu kişinin benliğini e, hapsedecek, benliğini yutacak, özümseyecek kadar olmamalı. Hani Nazım Hikmet'in çok güzel bir sözü var. Ben sensiz de yaşarım ama seninle bir başka yaşarım. E, ilişki, aşk aslında bir anlam yaratma süreci, anlamın kendisi değil. E, dolayısıyla eğer biz yeni bir anlam yaratacaksak kendimizi de yok etmeden o anlamı yaşatmamız gerekiyor. Başka türlü ilişkiyi var etmek pek mümkün olmuyor.
Sürekli aldığın zaman.
Birlikte yaşamanın getirdiği şeyler de bazen ilişki için yıpratıcı olabiliyor. İşte ev içi sorumluluklar, maddi konular, maddiyatı paylaşma, ev içindeki alanı inşa etme, alan yaratma ve o alanı paylaşma konularında bizim aslında kendimizin dışında bizi şekillendiren, bizi yönlendiren bir takım şeyler var, değerler var. Bunlar işte toplumsal beklentiler, cinsiyet rolleri, düşünce şemaları. Yani toplum şeyi bekliyor cinsiyet rolleri bakımından. İşte erkeğin daha çok maddiyattan sorumlu olması, kadının daha çok ev içindeki sorumluluklara sahip çıkması, ev işi dirlikle, düzenle ilgilenmesi ya da işte benim ailemde bu işi şu yapardı, benim ailemde bu işi yapan kişi hep bu olurdu, benim ailemde bu şu şekilde yapılırdı gibi bir kabulle, kabullerle başlattığımızda bu da ilişkiyi yıpratan bir süreç oluyor. İlişkinin nefes alabilmesi için, daha bize ait, daha bize özgü bir ilişki olabilmesi için toplumsal beklentilerden, cinsiyet rollerinden, geçmişten getirdiğimiz düşünce şemalarından arınmış bir biçimde iki yetişkinin kararıyla bu sorumlulukları paylaşmak yine ilişkiyi devam etmeyi, yakınlığı gözetmeyi mümkün kılıyor.
Bir diğer konu da sadakat kontratı. İlişkilerde karşılaştığımız en önemli konu aslında sadakatla ilgili konu. Sadakatte şunu biliyoruz. Yani herkesin ya da her kültürün aldatmaya, sadakatsizliğe yönelik e, kendi içinde farklı tanımları olabiliyor. Herkes aldatmayı, ihaneti farklı şekilde tan- e, tanımlayabiliyor. Burada dozajı değişmekle beraber ortak bir tanım yapmak gerekirse bir ilişkinin gizli olması, o ilişki içinde belli ölçüde duygusal aktarım ve belli ölçüde cinsel kimya olması aslında e, sadakatsizlik olduğunu e, gösteriyor bize. Sadakatsizliğin tanımı aslında bu üç unsurun bir araya gelmesiyle mümkün. Genelde cinsiyete göre farklı atıflarımız oluyor bizim toplumsal olarak. İşte eğer bir erkek aldatırsa e, onun yakınlıktan kaçtığını, yakınlıktan uzaklaşmak için aldattığını düşünürken eğer bir kadın aldatırsa onun da yakınlığa ihtiyaç duyduğu için aldattığı şeklinde bir e, varsayımımız çoğu zaman oluyor. Bu da toplumsal cinsiyet rolleriyle alakalı. Aslında aldatmanın böyle cinsiyete göre farklılaşmış bir yanı yok. Genelde ilişkinin evrelerine göre aldatma motivasyonu değişiklik gösterir. İlişkinin başındaki aldatmalarda, yani henüz daha o flörtün olduğu ilişkiyi kurma aşamasındaki aldatmalarda konunun daha çok bağlanmayla ve ilişkiye e, angaje olabilmekle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Ama ilişkinin ilerleyen zamanlarında artık o e, karşılıklı arzunun eksilmesi, tekrardan e, flört edilebilir, arzulanabilir, istenebilir kişi olup olmadığını test etme ihtiyacı olarak görebiliriz aldatmayı. Genelde aldatmanın kendisi bir sorun değildir. Aldatmanın kendisi ilişkideki sorunların bir sonucudur. E, genelde sanki e, aldatmayla gelen e, kişiler, aldatmayla ilgili konuştuğumuz kişiler hep sanki her şey güllük gülistanlıktı ve aldatmayla birlikte ilişki sorunlu bir hale geldi gibi bir algı içerisinde olurlar. Ama çoğunlukla aldatma bir e, sonuçtur ve ihanet sonrasında e, ilişki daha farklı bir yöne evrilir. Biz bütün ilişkilerde aslında bir e, karşılıklı o ilişkiyi bir arada tutmak için kontratlar yaparız. Bu her zaman işte yazılı bir kontrat değildir ya da her zaman açık açık e, sözler olarak konuşulup anlaşmaya ve uzlaşmaya varılmış e, şeyler değildir genelde, maddeler değildir. Genelde kişilerin e, varsayımlarıyla ilerler. Ya aksi söylenmediği sürece kişiler birbirlerinin dışında e, insanları hayatlarına dahil edemeyecekleri çok nettir aslında bağlı, bağlılık olan ilişkilerde. Ve dolayısıyla biz aldatmada ilişki kontratının ihlal edildiğini görürüz. Artık orada bir e, ilişki ortadan kalkar. Dolayısıyla aldatmada biz biliyoruz ki fiilen o ilişki bitmiş oluyor. Eğer e, kişiler bunun üzerine tekrardan ilişki kurmak isterlerse bu ilişki bir öncekinin devamı değil, o ilişkinin yıkıntıları üzerinde yeni bir ilişki oluyor aslında. E, dolayısıyla yeni bir anlam inşa ediliyor ilişki üzerinde.
Benim aklıma gelen ana başlıklar buydu. Soru cevap kısmı daha e, ağır basar, daha çok ihtiyacımız olur diye aslında e, biraz daha soru cevap kısmına zaman bırakmak istedim. Soruları o, o noktada alabilirim.